Hocam, bugün makat akıntısını konuşacağız. Makat akıntısı neden olur?
Makat akıntılarının çok nedeni vardır. Makat fistülleri, fissürler, bu bölgenin virütik kondilomları, çeşitli bağırsak hastalıkları, prolapsus dediğimiz makatın anüsten dışarı çıkması, bunun gibi bir sürü nedenler makat akıntılarına neden olur.
Hocam, makat akıntısı tehlikeli midir?
Akıntının nedenine bağlıdır. Bu fistüllerden, fissürlerden ileri gelen akıntılarda tedaviden sonra akıntı ortadan kalkar. Kondilomların yine tedavileri vardır. Tek tek radyofrekans ile yakılması akıntının ortadan kalkmasına yol açar. Prolapsus dediğimiz makatın dışarı çıkması özel bir ameliyat şekilleri vardır. Bunlar tedavi edildiği sürece akıntının zararı, tehlikesi yoktur.
Hocam, akıntıda nelere dikkat edilmeli?
Akıntıda en başta anal hijyene dikkat etmek gerekir. Kabızlık ve ishalden korunmalıdır. Mutlaka altta yatan neden bulunmalıdır. Neden bulunup bunun tedavisi yapılmalıdır.